Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte İstanbul Üniversitesi'ni kazandım ve bunu nasıl kazandığımı ve nasıl başardığımı anlatacağım. O zaman hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu demek istiyorum. Şimdi ben keman bölümünden girdim. Piyano bölümünden girmedim ki şu an piyanom e, yanımda. Ama e, piyanodan girmedim. Çünkü benim e, asıl enstrümanım keman. E, keman çalıyorum. on yaşındayım arkadaşlar. E, on birimden gün alıyorum. Yani e, şimdi şöyle oldu. İlk başta e, yani ben de gerçekten çok zayıftım. Hiçbir şey bilmiyorum. İlk, ilk başta ben Kartal Belediyesi Sanat Akademisi'ne girdim. Hatta şu anda oraya devam ediyorum. Orası bitmesi yedinci kurdayım şu an. dokuz kura kadar devam ediyor arkadaşlar. E, yani iki kurum kaldı. E, ya iki ayım diyeyim. E, şimdi e, İstanbul Üniversitesi'ne de yarı zamanlı olarak girdim. Ama başarılı olursam tam zamanlıya alınabiliyormuş. Öğretmenim e, Nurban Aytekin Zeytinci. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. E, şimdi şöyle oldu. Ben dediğim gibi Kartal Sanat'la başladım önce. Ondan sonra e, böyle çalıştım yani. Benim bir öğretmen tuttuk diyeyim ama e, şöyle diyeyim yani o bana birkaç tane spoiler verdi. Ondan sonra da gitti zaten. Yani şimdi tek ses, çift ses, üç ses ve dört ses, bir de melodi ritim. Şimdi bunları anlatacağım size. Şimdi tek ses derken atıyorum notalara basıyor. Yani her zaman notalara basıyor ama tek ses olarak basıyor. Şimdi e, bizim burada e, burada da kulak devreye giriyor. Na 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 na. Tabi bu kadar kolay sormuyorlar. Şimdi dört yüz beş yüz kişi arasından vardı. O kişi, o, o iki kişi arasına girdim. Ee, şimdi böyle e, çok kazandım gibi olmayayım. Normalde piyano bölümü var, cello bölümü var. E, atıyorum başka enstrümanlar bölümü var. E, öyle. Ben ama keman bölümünden ilk iki kişisin, ilk iki kişi arasına girdim. O iki kişi arasından da birinci oldum arkadaşlar. Çift sese gelince na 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 Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, üst sese geçeceğim. Üst seste de böyle yapıyoruz. Na na na. Peki burada şöyle diyeceksiniz size. Mesela ben e, çalışmanız için tek ses çift ses videolar göndereceğim arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ben e, videoların sonunda doğruyu bulmak için notalara tek tek basacağım. Ama normalde orada böyle bir şey olmuyor. İki sınav var. Birinciyi geçersen ikinciye de geçiyorsun. Na na na. Na na na. Mesela doğru mu diye kontrol etmek istiyorsanız na na na. Bir de piyano konusunda şöyle bir şey var. Şimdi ben sizi piyanodan çalıştırıyorum. Ee, işte atıyorum Burcu, Burcu Koşar Vokal Stüdyo var. Ee, atıyorum müzik teorim falan var. Ben onlardan da çalışıyordum zamanında. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, öyle yani. Ee, şimdi bir de bana dediler ki kazanamazsın dediler. İmkansız dediler. Ama bundan ne çıkarıyoruz? Demek ki imkansız diye bir şey yokmuş. Herkes her şeyi başarabilir. Bir, çalıştım. Gerçekten çalıştım. Bir de çalıştım derken yani öyle her gün böyle zorlaya zorlaya çalışmadım. Mesela Bach falan da dinlemedim. Mozart falan da dinlemedim öyle. Yani şimdi ben çok dinlemiyorum öyle klasik müzik. E, keman çalıyorum daha çok yani. Çalışıyorum. Bayağı bir çalışıyorum kemana. Ama Mozart falan dinlemiyorum. Daha çok pop şarkı dinliyorum yani. E, ama e, şöyle diyeyim. Onları dinlemenizin faydası olabilir. Ama yani çok fazla da olacağını sanmıyorum. Çünkü mesela atıyorum e, Bach'ın bir şarkısı var. Na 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 na. Orada hep aynı notaları tekrarladığı için yani oradan şöyle diyeyim hiçbir bir şey alamazsınız yani. Bu arada gerçekten kazandım, bana inanmıyorsanız hemen listemi getireyim göstereyim yani. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı bölümünden de girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi dört sese geçiyorum. Na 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 na. Bakın ben de çıkardım. Neden yanlış çıkardım? Çünkü bunlar yakın sesler arkadaşlar. Yakın sesler derken şunu demek istiyorum. Bu üç ses yakın arkadaşlar. Bu sesleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü bunlardan da soruyorlar. Ben girdim.
Ee, öyle yani. Bunlardan da gerçekten soruyorlar. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Şimdi e, beş ses yok arkadaşlar. Sadece tek ses, çift ses, üç ses ve dört ses var. Tek ses bir, e, bir tek, yani bir ses demek. Çift ses de iki ses demek. Ee, şimdi anlamışsınızdır umarım bunları benim anlattığımdan. Şimdi melodiye geçiyoruz. Melodide arkadaşlar size piyanodan ses verecekler. Ama piyanodan, hep piyanodan arkadaşlar. Gitardan ondan bundan yok. Na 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 na. Böyle vereceksiniz arkadaşlar. Ee, öyle yani. Ama sakın şunu demeyin. Yani bilinçaltınıza sakın e, kötü yön vermeyin. Şimdi bilinçaltınıza eğer derseniz ki ben yapacağım. Bir yandan çalışıp Allah'a dua ederseniz de o iş burada bitti. Kazanmışsınızdır. Ee, ama şöyle de bir şey var. Kulağınızın da iyi olması gerekiyor. Mesela benim sesim o kadar çatallı değil. Yani şimdi çatallı olursa sesiniz, onunla ilgili bir bilgim yok. Ama e, yine de yani e, çıkarmaya çalışın. Yani yine de en azından e, bir şeyi denemek istiyorsanız deneyin yani. Her şeyden ufak ufak tadın ki büyüyünce e, bir bilginiz olsun bunlarla ilgili. Şimdi melodiyi de anlattım. Ritme geçiyoruz. Ritimde piyano yok. Piyano e, tek ses, çift ses, dört ses ve melodiye kadar. Ritimde ya el vurarlar ya da kalem vurarlar. Ama e, ben e, ama benim girdiğim sınavda şöyle, yani daha çok elle vurdular arkadaşlar. Böyle falan da yapmıyorlar. Anlaşıldı mı? Ee, direkt şöyle yapıyorlar. Mesela atıyorum, mesela sen onu yaptıysa bu sefer nal da yapmıyoruz. Mesela o böyle bir şey yaptı ya. Sen de aynısını yapıyorsun. Ama eğer böyle bir duraksarsan bir de şöyle bir şey yapın. Elinizi diye vurmayın. Şöyle bunu böyle düz tutun. Bunu böyle hafif bir şeyi elinize alıyormuş gibi. Böyle, böyle yapın arkadaşlar. Ee, bir de bu kadar yani. Benim şu an size anlatacaklarım bu kadar. Ee, onun dışında tek ses, çift ses, üç ses, dört ses çalışmaları atacağım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.